Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberler var, önemli iddialar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bununla birlikte önümüzdeki süreçte bizleri neler bekleyebilir? Bunlara dair de ufak yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak piyasayı biraz inceleyelim isterseniz XRP'den başlayarak. XRP'nin fiyatında %0.72'lik bir geri çekilme söz konusu son 24 saat içerisinde ve baktığımızda burada özellikle akşam saatlerinde saat 20.45-21 civarında XRP tarafında bir geri düşüş, geri çekilme yaşanmış durumda. Elbette Bitcoin kaynaklı bir düşüş olmuştu. Şöyle Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de de benzer bir tablo görmüştük. 60.750'lerden 59.000'lere, hatta 59.000'lerin biraz daha aşağısına kadar sarkan bir Bitcoin görmüştük. Sonrasında tekrardan piyasa toparladı ve XRP'de benzer bir tablo gördük. Tabii XRP tarafında birazcık hareketli günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde SEC yönetimi temyiz kararı istedi. Temyize gitmek istedi ve XRP'nin fiyatında burada bir ufak geri çekilme yaşandı. Ama sonrasında gelen haberler aslında durumların çok da kötü olmadığını, çok da aslında iç karartmanın mantıklı olmadığını bize gösterdi. Çünkü evet, bir şekilde temyize gidilecek. Davanın sonucu ben çok büyük oranda değişeceğini de sanmıyorum aslında ama en azından biraz daha davanın sonucunun açıklanması uzatılmış oldu bu şekilde bu sayede. Fakat arka planda baktığımızda dediğimiz gibi XRP adına önemli gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi iki tane şirketin Canary Capital ve yanılmıyorsam Bitwise şirketlerinin burada XRP ETF'i için başvuruda bulunmuş olması. Elbette SEC yönetimi kabul eder etmez bunu kestiremiyoruz ama bu yönde adımlar atılması farklı şirketlerin de gözünü XRP'ye dikmesine yol açabilir. Bu bizim için tabii ki kıymetli. Bunun yanı sıra yine önümüzdeki günlerde lansman için beklediğimiz bir stabil coin projesi var. XRP burada Ripple tarafı daha doğrusu çok daha güçlü bir şekilde geliyor diyebiliriz. Pazara güçlü bir giriş yapacaklar ve bu nedenle özellikle o stabil coin projesi duyurulduktan ve piyasaya sürüldükten sonra ben XRP'nin biraz daha güçlü duruş sergileyebileceğine inanan kesimdeyim. Onun dışında bugün itibariyle de yeni bir iddia ortaya atıldı. Yeni bir haber çıktı diyelim. ABD'li kripto para borsası Ripple için SEC'ye dava açtı. Bitnomial isimli bir kripto borsası XRP token'ın halihazırda bir emtia olarak düzenlendiğini iddia etti ve kripto borsası Bitnomial Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile 5 komisyon üyesine dava açtı. Borsa kurumu XRP'nin bir menkul kıymet olduğunu iddia ederek dijital varlıklar üzerindeki yargı yetkisini aşırı genişletmekle suçladı. Bitnomial 10 Ekim'de Illinois Federal Mahkemesi'nde açılan bir davada XRP'nin zaten bir emtia olarak kabul edildiğini ve SEC'nin Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu tarafından düzenlenen ve münhasır yargı yetkisine tabi olan bir ürün üzerinde yetki kullandığını iddia etti. SEC bunu yaparak Bitnomial üzerindeki regülasyon yükünü uygunsuz bir şekilde artırıyor denmiş. Ağustos ayında CFTC'nin 2020 yılında kripto vadeli işlem alım satım hizmeti için onayladığı Bitnomial borsasında XRP vadeli işlem sözleşmelerini listelemek için CFTC'ye bir sertifika sundu. Borsa SEC'nin kendisiyle temasa geçtiğini, XRP vadeli işlemlerinin menkul kıymet niteliğinde olduğunu ve Bitnomial'in ürünleri listelenmeden önce bir menkul kıymetler borsası olarak kaydolmasını gerektirdiğini iddia ettiğini söyledi. Bitnomial XRP vadeli işlemlerini listelemek için yasal gerekliliklere uymayacağını, çünkü token'ın ihraççısı Ripple Labs'in bunu bir menkul kıymet olarak kaydettirmesi gerektiğini ancak bunu yapmadığını söyledi. SEC Bitnomial'in XRP vadeli işlemlerini listelemesini etkili bir şekilde engelledi denmiş. Bitnomial ayrıca SEC'nin Ripple Labs'e karşı açtığı davada verilen bir kararın kurumun ikincil piyasalarda işlem gören XRP'lerin menkul kıymet niteliği taşımadığını kabul ettiğini savundu. 2 Ekim'de SEC Yargıç Analisa Torres'in kararını bozmak için bu karara itiraz edeceğini belirtmişti. Bitnomial XRP vadeli işlemlerinin menkul kıymet olmadığına dair bir beyan kararı ve SEC'nin türev ürünler üzerinde yargı yetkisi iddia etmesini veya bunları listelediği için şirkete karşı icra takibi yapmasını engelleyen bir ihtiyati tedbir talep ediyor. 8 Ekim'de küresel dijital varlık borsası Crypto.com'da SEC'nin şirkete karşı yaptırım uygulayabileceğini belirten bir Wells bildirimi aldıktan sonra SEC'ye dava açtı. Bitnomial'in davası Canary Capital'in Bitwise'ın benzer başvurusundan günler sonra Spot XRP borsa yatırım fonu başlatmak için 8 Ekim'de SEC'nin kapısını çalmasıyla geldi denmiş. Gerçekten hareketli günler. Yani bazı borsalar işte Ripple için, XRP için SEC'ye dava açarken ki aynı zamanda burada Crypto.com'un da SEC yönetimine bir dava açtığını görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam Coinbase ve SEC arasında da bir çatışma gerçekleşmişti. Aynı zamanda Binance borsasıyla zaten davalıklar. SEC yönetimi burada kripto üzerinde baskın bir şekilde ne diyelim bir etki uygulamak istiyor. Bir baskı göstermek istiyor. Bir güç gösterisi de bulunuyor aslında ve bu çok fazla şirketlerin hoşuna giden bir şey değil. Özellikle burada borsaların yavaş yavaş ben sesini çıkarmaya başlayacağını düşünüyorum. Ripple tarafı burada çok güçlü durdu gerçekten. Senelerdir süregelen bir dava. Burada XRP davası sadece XRP'nin değil, Ripple'ın değil, aynı zamanda kripto sektörü için gerçekten önemli bir dava. Bu nedenle buradan çıkacak olan sonuç ilerleyen davalarda bir emsal karar niteliğinde olacağı için SEC yönetimi burada elini gerçekten güçlü tutmaya çalışıyor. Bir şekilde bu davadan bir şeyler koparmaya çalışıyor. Biraz daha ne diyelim Kazançlı çıkmaya çalışıyor. Bu nedenle bu dava sadece XRP davası değil, Ripple davası değil. Bu gerçekten kripto sektörünün bir davası ve bir an önce tamamlanması gereken bir dava olduğunu düşünüyorum. Durumlar bu şekilde. XRP tarafında hareketli günler geçiyor. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak birlikte göreceğiz. Kısa bir şekilde hemen grafiklerimize de bir bakalım. Bitcoin tarafında dediğimiz gibi hareketli bir gün oluyor. Özellikle dün 59 binlerin altına kadar 58.977'ye kadar düşen bir Bitcoin var. Sonrasında hızlı bir şekilde toparladı ve baktığımızda 5 yeşil mum yakmış 4 saatlikte. Bu gerçekten güzel diyebileceğimiz bir ilerleyiş. 200 MA 200 seviyesine baktığımızda 61.519 seviyesinde ilk etapta önemli bir direnç. Biraz daha yukarısında 61.600'ler, biraz daha yukarısında 61.800'ler. Kademe kademe önemli dirençler. Daha yukarıya baktığımızda 62.800'lü seviyeler ve 65.000 bölgesi Bitcoin için önemli direnç noktaları. XRP tarafındaysa yine MA 200 seviyesine baktığımızda 0.5433 bölgesinde, biraz daha yukarısına baktığımızda zaten 0.5465 direncimiz var. Bu aralık bizim için kritik. Yani 0.5433 ile 0.5465 aralığında bir direnç eşiğimiz var. Bu bölgeyi aşması durumunda güçlü bir kapanış görebilirsek ilerleyen süreç içinde artık tekrardan bu band bizim için bir direnç noktası konumunda olabilir ki bu da ortalama 0.5850 bölgelerine tekabül ediyor. Eğer bu bölgenin üzerinde de güçlü bir kapanış görebilirsek artık burada 0.64-68'li bölgeler yeni hedef noktası olabilir. Günlük tabloda durumlar bu şekilde. Tabi hareketli ortalamalar dediğimiz gibi 200 günlük, 100 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalar burada bir direnç gösterebilir. Bu nedenle bu seviyelere yakın dikkat etmekte fayda var. Destek olarak da 0.5081, daha da aşağısında güçlü destek noktası olarak diyebileceğimiz 0.4670 bölgeleri bulunuyor. XRP adına şu anda durumlar bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.